Selam arkadaşlar. Bugün Christotus abimiz sayesinde düzgün bir tane Windows 11 ISO dosyası oluşturacağız. Bilgisayarımızı format atmak için. Öncelikle bu abimizin koduyla PowerShell açıp kodu yapıştıracağız. Bunu videonun altına vereceğim. Bunu açacağız. Custom Windows kullanan arkadaşlara bunu öneririm. Custom Windows kullanmıyorum. Hiçbir şekilde de önermiyorum. İçinden neyi kaldırdıkları, neyi ekledikleri belli değil. Yani sonuçta ne yaptıkları belli değil Windows'la alakalı. O yüzden en azından bu daha bir sağlıklı ve güvenli geliyor bana. Çünkü en azından bilindik. Şimdi bu abimizi buraya Microwin'e geliyoruz. Kodu yapıştırdıktan sonra buradan önce Windows'umuzu indireceğiz tabi. Windows'umuzda Google'a gelip Windows 11 indir diyoruz. Buradan kendi sitesine girin. Aşağıdan ISO dosyası, buradan Windows 11 bunu seçiyorsunuz. Şimdi indir diyeceksiniz. Ondan sonra verecek. Buradan dili seçeceksiniz. Onayla diyeceksiniz. Onayla dedikten sonra indirmeye başlar zaten. O şekilde indirirsiniz bunu. İndirdikten sonra şimdi buradan kendi ISO dosyamızı seçeceğiz. Şu yukarıdaki tiki kaldırın. Ona gerek yok. Christus abimiz de gerek yok dedi. İndirmelerde şurada Windows'umuz burada. Seçiyoruz. Biraz işlem yapacak arkada. Onları bir yapsın. Bir olsun. Geldi. Şimdi burada kendi eğer Windows'u şu anda mesela kendi bilgisayarınızda yapıyorsanız bu işlemi, yani kendi bilgisayarınıza kurup bu işlemi başka bilgisayarda yapmıyorsanız, kendi bilgisayarınızda yapıyorsanız, aynı bilgisayar format atacaksanız bunları seçin. Bu kendi sürücülerinizi şey yapmanıza, yüklemenize sağlıyor. Bu ikisini seçin. Yukarıdakini seçmeyin.
Sisteminiz Windows 11 desteklemiyorsa bu desteklemesini sağlıyor. Yani kurulabilmesini sağlıyor. Bunu seçin. Ama zaten destekliyorsa sisteminiz Windows 11'in gereksinimlerini seçmenize gerek yok. Bu çok güzel bir ayar aslında ama bu sorun yaratabiliyor bazı sistemlerde. O yüzden bunu da seçmeyin. Alttakine zaten gerek yok. Kuracak olduğunuz ISO dosyasını daha da küçük boyutlu hale getirmeyi sağlıyor en alttaki. Ona da gerek yok. Buraya bir bilgisayarınıza giriş ismi verin. Canavar diyebiliriz. <laughs> Şifre koymayın, direkt girsin. Sonra şifreyi ayarlarsınız kendiniz Windows kurduktan sonra. Buradan Pro'yu seçin. Başka bir şey seçmenize gerek yok zaten. Ondan sonra Start Process diyeceğiz. Bunu dedikten sonra biraz bir uzun sürecek. Buraya Windows 11 ISO. Ya, ISO yazmaya gerek yok. Windows 11 diyelim direkt. Bunu masa üstüne kaydedecek. Şimdi başlayacak program. Evet. Biraz uzun sürebilir. İşlem bittikten sonra devam ederiz konuşmaya. Dediğim gibi custom Windows kullanmayın. Maksimum kullanacağınız bu olabilir. Çünkü daha sağlıklı. Gereksiz telemetrileri kaldırıyor zaten bu program. Bu abimizin yaptığı program. Gayet güzel. Ben genelde bunu kullanıyorum. Başka bir Windows'ta yüklemiyorum. En azından ne olduğunu biliyorsunuz. İçinden neyi kaldırılmış, neyi kaldırılmamış biliyorsunuz. Oh, sonunda oldu ya. Bitti. Şu start'a bastıktan sonra yani yarım saati geçti. Yarım saatte anca tamamlandı. Şimdi bunu tamam dedik. Bittikten sonra şimdi USB'mizi takacağız bilgisayarımıza. Bu programda şu anlık işimiz kalmadı. Şeyimiz burada. Dediğimiz, ayarladığımız Windows'umuz burada. Şimdi Rufus diye bir program var. Bunu Windows'a indirip yükleyin. Microsoft Store'da da var bu. Oradan da indirebilirsiniz. Şimdi buradan diskimizi seçtik. Buradan da yaptığımız ISO'yu seçeceğiz. Masa üstünde Windows ISO var. Bunu seçtikten sonra ayarlar bu şekilde kalacak. Şurada bir ayar vardı ama.
Başlattan sonra soracak galiba. Normal bu şekilde seçiyoruz. GPT olacak. Bunu MBR yapmayın. NTFS, bunlar da bu şekilde kalsın. Başlat dedikten sonra bunları kaldırın. Zaten bu yapmış olduğumuz program bunları zaten içeriğinde var. Onları içeriyor. Tekrar bunu yaptığımız sıkıntı çıkarabilir. O yüzden bunları da kaldırın. Titus abimiz de öyle diyor zaten. Buraya, gerçi buna da gerek yok. OK deyin. OK dedikten sonra diskin içindeki her şey silinecek diyor. Tamam diyoruz. Yani Windows'umuzu kopyalıyor diske. Şimdi bu işlem bitti varsayalım. Bu bittikten sonra zaten tamam deyip bunu kapatıyorsunuz. Bunu bitti varsayalım. Bu bittikten sonra Windows'u format atmasını biliyor olmanız lazım. Bilgisayarı yeniden başlatıp ön yükleme ekranından oradan Windows USB'ye gireceksiniz. Oradan Windows yükle falan işlemler gerçekleşecek. Bunları bildiğinizi varsayıyorum. Windows her şeyi yaptığınız, yüklediğinizi varsayıyorum. Ondan sonra tekrar buraya PowerShell'e gelip yönetici olarak çalıştırın. Bunun öncesinde Windows güncellemelerini denetleyin. Windows 0 kuruldu, her şey açıldı. Güncelleştirmeleri denetle deyin. Zaten bütün driverlarınız dahi yüklendi. O yaptığımız program sayesinde her şey yüklendi ama siz gene de bir eksik varsa diye güncelleştirin. Buradan güncelleştirmeler olduktan sonra yeniden başlatması gerekiyorsa yeniden başlatın. Onun ardından dediğim gibi PowerShell'e gelip tekrar aynı programı tekrar açıyoruz. Burada açtıktan sonra mesela ne lazım size? Ben Brave kullanıyorum tarayıcı olarak. Steam lazım. Yaz buraya Steam. Bak çıktı. İşaretle. Ardından ne lazım? Herhangi bir şey. Epic Game. Tıklıyorsun buraya. Epic Game Launcher. Sana lazım olan programları buraya yaz. Hepsini tek tek işaretle. İşaretten sonra install de. Ben yüklemiyorum. Install dedikten sonra bekleyeceksin hepsinin kurmasını. Bittikten sonra zaten buradan sana belirtecek. Onlar bittikten sonra yine Tweak'e geliyoruz. Tweak'te burada hangi ayarlar senin işine gelir gelmez onları araştır. Normalde ben standart deyip Şunu kapatıyorum. Burada Depload Edge diyorum. Yani Edge'yi de kullanmıyorum. Disable Recall bu şekilde. Aşağıdakileri de çoğunu tıklıyorum ama bunlar da işte gene işine gelmeyenlere tıklarsın. Copilot kapatırsın. Bu oyunlarda sıkıntı çıkarıyor. Bunu da kapatabilirsin. Bunu da kapat. Toredo. IP V6'yı V4'ü V6'ya çevirmesin. IPv6 kullanmıyorsan bunu da kapat. Adobe'ler duruma göre kalabilir. Bunu kapatıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. Buna yapmamız lazım. Bu performans ayarlıyor ana menüyü. Windows'un. Bu normal klasik sağ tıkı çeviriyor. Sonra ne varmış? Bu Microsoft Store ile alakalı ama oradaki programları siliyor. Bunu kullanmamız gerekiyor zaten, biz sıfırdan kurduk. Başka ne var? OneDrive kaldırıyorum ben. Yani Razer programlarını kullanmıyorum ki zaten ürününü kullanıyordum önceden, bıraktım kullanmayı. Sağ tarafta böyle bende gördüğünüz gibi ayarlı. Bunu dedikten sonra Run Tweak diyorsunuz. Ondan sonra burada işlemler oluyor tekrar. Hepsinin tek tek olup bitmesini bekliyorsunuz. Bittikten sonra Run Shut Up Theme var burada. Onu açın. Tıklayın. Burada Action deyip şu en üsttekine tıklarsınız. Tıkladıktan sonra ona göre gerekli güvenli olanları seçiyor. Sonra bunu kapatın. Sonra yeniden başlatın. Bilgisayarı yeniden başlatmanız gerekiyor. Burada da yapmamız gereken bir şey yok. Ben burada bir şey ayarlamıyorum. Update'te de sadece güvenlik güncellemelerini al diyebilirsiniz. Kafasına göre Windows kendi içinde güncelleme yapmaz. İhtiyaç duyarsanız buradan bir denetlersiniz. <clears throat> Neyse, bununla da işimiz bittikten sonra ISLC'mizi yükleyelim. ISLC'mizi biliyorsunuz zaten bu program. Bunu kullanmayan kalmadı artık. Windows 11'de dediğim gibi şu videosunu yaptım. Şu seçenek tık çok önemli. Ama sisteminizde problem yaşarsanız bu tiki işaretlemeyin. Regedit'te de bunun yolunu verdim videoda. Bir önceki videoda oradan bakar yaparsınız. RAM'inize göre benim 32 GB RAM'im var. Ben 16 GB yarısını olarak ayarladım burada. Lan gider ayak bozduk. <laughs> 16.024 çarpı 16 yaparsınız. Sonuç bu çıkıyor. 16 GB RAM'iniz varsa 8 çarpı 1024 yapar. Sonucu yine buraya yazarsınız. Bu tikler tıklı olacak. Neyse ama start diyoruz. Burayı 500 seçin. 1000 veya 8000, 10.000 bu seçip saçma saçma değerler seçmeye gerek yok. 500 seçmeniz yeterli. Ondan sonra şu ayar da bu ISLC için çok önemli. Nerede? Disable Dynamic Tick deyip yes diyeceksiniz. Bu ISLC'nin düzgün çalışmasını sağlıyor. O zaman çözünürlüğü normalde 0.495 falan oluyor, böyle düzgün olmuyor. Onu düzeltiyor bu. Hem işlemcinin nasıl diyeyim dinlenmeye geçmesini önlüyor. Bunu yapın. Bunu yaptıktan sonra ne kalıyor geriye? Şey kullanın. TCP Optimizer programı var. Bunu indirin. Bunu yönetici olarak çalıştır demeniz lazım. Bunun da videosunu verdim. O videodan bakın. Bunun ayarını da yapın. Ondan sonra zaten fazla bir ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Driver'ınız güncel. Her şeyiniz güncel. ISLC kullanıyorsunuz. Daha ne olsun? Yani çok yaptığınız ayarları araştırın. Yani direkt bu ayar vermiş, bu ayar bu şekilde yapıyormuş diyor. Bunu yapayım. Vallahi başka aklımda bir şey yok. Ben Nvidia'nın şu anda 566.36'sını kullanıyorum. Diğer sürücülerde biraz sıkıntı yaşadım. Şimdilik bu stabil. Benim ekran kartım 4070 Ti. 5000 olanlar güncellemesi lazım. Onun çaresi yok. Bunu son sürüm kullanacaksınız. Vallahi şimdilik diyeceklerim bu kadar. Söylemediklerim, eksilerim belki vardır. Eksilerim varsa affola. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.